Herkese merhabalar arkadaşlar. Emirgan Korusu'nda yürüyüşe geldim. Laleler açmaya başlamış, sümbüller açmaya başlamış. Burası şiir gibi, o kadar güzel ki. Dedim ki sizler için de kısa da olsa birazcık çekim almak istedim. Şöyle sizlere de bu güzellikleri sunmak istiyorum. Gerçi daha hepsi full açmamış lalelerin ama kısım kısım başlamışlar açmaya. Muhteşem güzellikler arasında dedim ki böyle yürüyüş yaparken sizlere de bu güzellikleri sunayım. Şu aşağıda pembe manolyalar başlamış arkadaşlar. Çok güzel. Şahane, yani o kadar güzel ki Emirgan Korusu muazzam güzel. Şöyle ufak ufak sizlere de sunmak istiyorum bu güzellikleri şimdi. Şu tarafa bakalım. Ay, manolya ağaçları da efsane güzel. Bunlar ilk açan manolyalar. Pembe pembe, bir de böyle her dem yeşil yapraklı büyük kocaman manolyalar var. Benim en sevdiğim onlar. Çok güzel muskariler. Yani peyzaj çalışması da çok güzel. Burası gerçekten kelimelerle anlatılacak gibi değil. Canlı canlı gelip görmek lazım. Çiçek gibi gerçekten, yani hakikaten çiçek gibi Emirgan Korumuz çok güzel bizim. Büyükşehir Belediyesi'ne ait burası arkadaşlar. Muhteşem çalışıyor belediye de. Pırıl pırıl, bir tane çöp yok yerlerde. Peyzaj çalışması zaten anlatılmaz. Çok güzel. Ah, manolyalar şahane, efsane güzel. Şimdi sizi şurada adeta bir sümbül adası var. Sümbül adasına doğru bir götüreyim dostlar. O kadar güzel ki. Şu güzelliğe bakar mısınız? Burası Beyaz Köşk'ün olduğu tarafta. Şöyle. Yalnız sizlere kokuyu anlatamam. Yani bu kadar mı güzel kokar? Resmen sümbül kokusundan sarhoş oldum diyebilirim. Efsane güzel arkadaşlar. Pembe ile morun uyumu. İçerisi arı kaynıyor. Hepsi polenlere çalışıyor şu anda. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ben hafta içleri genellikle çok gelirim Emirgan Korusu'na, yürüyüş yaparım. Yanıma böyle sabah erken saatlerde gelmeyi tercih ediyorum. Daha sakin oluyor çünkü. Yanıma da böyle termosuma kahvemi veya bir bitki çayımı alıyorum. Okuduğum bir dergim veya bir kitabım mutlaka oluyor. Gazete okumayı da çok severim. Böyle gelip burada banklarda şu güzel muazzam manzaranın eşliğinde böyle bir iki saat bir kafamı dinlerim. Çok hoşuma gider benim burası. Şöyle şu görüntüler insanı büyülemiyor mu? Çok güzel. Yani şehir değil, adeta bir şiir derim ben İstanbul'a. Gerçekten çok güzel.
Ee, İstanbul'da Emirgan Sarıyer bölgesi zaten ayrı bir güzel. Şu tarafa doğru da birazcık bir gidelim.
Burası gerçekten güzel. Yani bunu yenebilecek tek aday var mı? Senin dediğin ama seçilmiş ve sonucu olan bir seçildi
Koru o kadar büyük ki yani bu kısa çekimde hepsini, her alanını çekemem ama daha önceki e, paylaşımlarımda, videolarımda ben koruda laleleri çok çekmiştim. Onlara da dönüp bakabilirsiniz. E, tam böyle açtığı dönemde yine gelmeye çalışır ve sizler için çek. Yani ben mutlaka gelirim de video çekemiyorum. Çok kalabalık oluyor. Böyle sakin sizlere bir anını bulduğum için bir yansıtmak istedim korunun halini. Kırmızı beyaz çok güzel. Yeni yeni başlamışlar açmaya. Tabii şimdi e, tam böyle açmaya başladığında inanılmaz kalabalık olacak. Yani bir festival havasında geçiyor burası. Diğer civar illerden, hatta yurt dışından çok e, misafir geliyor. Trafik felaket oluyor. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Tabii ki de bu güzellikleri herkes gelsin görsün. Ama lütfen temiz bırakalım. Yani bakın bulduğumuz gibi. Bakar mısınız, bir tane çöp yok. Yani belediyemiz, İstanbul Büyükşehir Belediyesi gerçekten muazzam çalışıyor. Ben çok beğeniyorum. Çalışmalarını çok takdir ediyorum. Ekrem Başkan'ı da çok takdir ediyorum. Hakikaten bu alanda çok güzel işler yapıyorlar. Muhteşem. Bakın bu da benim en sevdiğim lale. O klasik bildiğimiz Çinilerdeki lalelerden arkadaşlar. Çok güzel. Bu işte gerçek Türk lalesi, Osmanlı lalesi budur. Şu diğerleri mesela şu sarı olanlar da Hollanda lalesi. Bunlar daha böyle bardak gibi. Ama çok güzel. Hepsi çok güzel. Şunun renginin güzelliğine, şu zarafetine bakın, mis.
Tarafta da vardı galiba. Ablan yoruldu oğlum. Enerjisi yok çocuğun.
Çok güzel. Gerçekten pırıl pırıl bakın. Çiçek gibi. Bir tane çöp yok. Bir tane göze çirkin gelen bir e, unsur yok. Çocuk parkları derseniz o şekilde, tuvaletler, yemek yeme restoran alanları müthiş. Ama dediğim gibi ziyarete çok gelenler olacak. Şimdi ne bu çimenler kalıyor ne bu e, şeritleri e, yıkıp atıyorlar. O derece hani fotoğraf çekileceğiz diye. Yani şöyle birazcık dikkat etsek, bulduğumuz gibi bıraksak. Çok güzel. Sümbüller şahane.
Şöyle dedim ki yürüyüş yaparken çok hoşuma gitti görüntüler. Sizlerle de ufak bir çekim alıp paylaşmak istedim. Şimdi tamamıyla böyle açtığını düşünsenize, rengarenk cümbüş gibi olacak burası. Çok güzel oluyor o zaman. Bir de Balta Limanı'nda Sakura bahçesi var. Japon bahçesi. Oranın da ben ilk kanalımı açtığımda aslında video çekmiştim ama yine gidip çekmek istiyorum. O sakuralar muhteşem güzel oluyorlar. Orası da yine burada. Hemen Emirgan'dan sonra Boyacıköy, Balta Limanı. Müthiş, orası da böyle küçücük bir bahçedir. Belediyenin yine. Ama çok güzel oluyor. Şöyle başladığım noktada videoyu tamamlayayım. Sümbül Adası'na doğru yine bir gidelim. Bakın burada güzel kafelerimiz. Yani şurası çok güzel. Nefes alacak bir alan yani. İstanbul'un tam göbeğindeyiz. Bakar mısınız? Müthiş yani, müthiş. Hemen aşağısı zaten Boğaz. Ben yaz kış gelirim buraya. Karda da gelirim. Sonbaharda zaten apayrı bir güzellik oluyor burası. Yazın ayrı bir güzellik. O yaz sıcaklarında biz en çok buraya kaçarız. Böyle piknik yaparız genellikle. Ay muhteşem. Vallahi şuraya, şu setin üzerine çıkacağım. Şöyle bir, çok güzel değil mi arkadaşlar? Gerçekten çok güzel. Evet. Ben artık videoyu burada kapatayım. Şöyle yürüyüşüme sizlere de eşlik etmek istedim. Bu güzelliklerin arasında mutlaka dedim sizler de olun. Bu güzellikleri görün. Ve de hatta buralara gelin. Şu güzellikleri doyasıya canlı canlı görün isterim. Çok güzel gerçekten. O zaman ben artık videomu burada kapatıyorum. Bir sonraki güzelliklerle yine sizlerle buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.